Ölümden neden bu kadar korkarız? İnsan olarak en çok korktuğumuz şeylerden biri hiç şüphesiz ölümdür. Oysa ölüm Kur'an'a göre bir son değil, bir başlangıçtır. Allah Kur'an'da buyuruyor, her nefis ölümü tadacaktır. Ali İmran yüz seksen beş. Sizi boşuna yarattığımızı ve sadece dünya için yaşadığınızı mı sandınız? Müminun yüz on beş. Peki neden bu kadar korkarız ölümden? Çünkü bilinmezlik korkutucudur. Ama Kur'an bu bilinmezliği aydınlatır. Bu videoda ölüm korkusunu yenmek ve ahiret endişesini azaltmak için Kur'an'dan yedi güçlü reçete paylaşacağız. Ölümü tanımak son değil, başlangıçtır. Çoğu insan ölümü karanlık, acı verici ve yok oluş olarak görür. Oysa Kur'an'da ölüm bir intikal yani göç olarak geçer. Allah ölenin ölüm anında ve uykuda olanın da ruhlarını alır. Zümer kırk iki. Bu ayet ölümün ruhsal bir geçiş olduğunu anlatır. Nasıl ki doğum bir başlangıçsa ölüm de yeni bir hayata geçiş kapısıdır. Ahirete iman asıl hayatın başlangıcı. Ahiret Kur'an'da gerçek yurt olarak tanımlanır. Ahiret yurdu işte asıl hayat odur. Keşke bilselerdi. Ankebut altmış dört. Bu dünyada yaşadığımız sıkıntılar, zorluklar, sınavlar hepsi ahiret için bir hazırlıktır. Eğer bir insan ahiretin varlığına güçlü bir şekilde inanırsa, ölüm onun için bir felaket değil, bir vuslat olur. Kabir bir karanlık değil, bir rahmet kapısı haline gelir. Salih ameller. Ahiret yolculuğuna hazırlık. Kur'an'da ölümden korkmamak için en çok vurgulanan şey salih amel yani güzel işler yapmaktır. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Zilzal yedi. Sevap terazisini dolduran küçük ama etkili ameller, günde yüz defa Sübhanallah demek, bir yetimin başını okşamak, birine tebessüm etmek, sadaka vermek, Kur'an okumak unutma. Bu dünyada attığın her adım ahirette sana dönüş yapacak. Tevbe, geçmişin yüklerinden kurtulmak. Birçok insan ölmekten korkar çünkü günahlarının çokluğuyla yüzleşmek istemez. Ama Allah tevbe eden kulları affeder. Ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları affeder. Zümer elli üç. Her gece yatmadan önce sadece şu cümleyi içten söylemek. Estağfirullah el azim ve etubu ileyh. Gönlü arındırır, kalbi hafifletir. İnşirah ve Felak Nas sureleri ile kalp ferahlığı. Kur'an'da bazı sureler vardır ki kalpteki sıkıntıyı direkt olarak hedef alır. İnşirah suresi, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Felak Nas sureleri, şeytanın vesveselerinden, korkulardan, görünmeyen kötülüklerden korunma duasıdır. Tavsiye, sabah ve takaş, sabah akşam üçer kez Felak ve Nas sureleri, günde en az bir defa İnşirah suresi ölüm korkusuna karşı doğal kalkan dua, korkuları Allah'a anlatmak dua, sadece istek değil, bir gönül boşaltma halidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem En zor anlarında duaya sarılmıştır. En çok önerilen dua, Allahümme la teharcna minel dünya illa ve ente anina rad. Allah'ım bizi bu dünyadan ancak sen bizden razı olarak al. Korkularını duayla Allah'a söyle. O zaman göreceksin ki o korku giderek yerini huzura bırakır. Ölümü hatırlamak, hayatı dolu yaşamak için ölümü düşünmek bazılarına kasvetli gelebilir. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayınız. Tirmizi. Ölümü hatırlamak insanı günahlardan uzaklaştırır, kalbi yumuşatır, ahlakı güzelleştirir, hayatın kıymetini artırır. Ölümden değil boşa yaşamaktan kork. Ölümden korkmak doğal ama asıl korkulması gereken şey boş geçen bir ömürdür. Kalbine şunu yerleştir. Ben Allah'a dönüyorum, yaptıklarım karşıma çıkacak, affedilmek için çalışıyorum ve Allah rahmet sahibidir. Rabbine dön, ondan razı, o da senden razı olarak. Fecr yirmi sekiz.